Bir kitap okuyacağım bugün. Ben bu kitabı çok beğendim. Kitabımızın konusu çok güzel. Ee, pişman olmakla ilgili. Hadi başlayalım. Çilli Horoz isimli kitabımız. Başlıyorum çocuklar. Güzel bir sabahtı. Gökyüzü aydınlık, havada taze biçilmiş otların kokusu vardı. Güneş başı dumanlı dağların ardından nazlı nazlı doğdu. Nazlı güneş seni. Ak çiftlik bu güzel güne çilli horozun sesiyle uyandı. Her sabah olduğu gibi tavuklar ve civcivler neşeli neşeli kahvaltı yapmaya başladı. Çilli horoz bu huzurlu tabloyu sinirli ötüşüyle bozdu. Civcivler korkarak annelerinin arkasına saklandı. Çilli horoz, "Ürü ü, kim çalıyor buğdayları?" diye sordu. Kimse onun neden bahsettiğini anlayamadı. Çilli horoz buğdayların eksildiğini söyledi. Aralarında bir hırsız olduğunu ekledi. Suçu üstlenen olmadı. Kümesin lideri "Ben bu işi çözerim" deyip gitti. Akşam oldu. Çiftlik sessizliğe boğuldu. Herkes uykuya daldı. Çilli horoz nöbet tutmaya başladı. Birazdan obur civcivin ambara doğru ilerlediğini gördü. "Bak bak minik obura, demek karnın doymadı, öyle mi?" diye homurdandı. Obur civciv elindeki minik çuvala buğday doldurdu. Tam taşımaya başlayacaktı ki çilli horozu gördü. Çilli horoz o gür sesiyle bağırdı. "Seni hırsız!" "Yok, ben hırsız değilim" demek istedi obur. Ben, ben diyebildi sadece. Kümesin en tecrübelisi Çilli Horoz, küçük civcivin konuşmasına müsaade etmedi. Onu kümesten kovdu. Ertesi sabah kendinden emin bir şekilde kümestekilere açıklama yaptı. Çilli Horoz, "Hırsızı yakaladım. Hırsız obur civcivmiş." Ah obur civciv seni. Herkes çok şaşırdı. Obur'un en iyi arkadaşı Neşeli Civciv hemen konuşmaya başladı. "Yanılıyorsunuz. Obur o buğdayları kendisi için almıyordu. Geçen gün çiftçi ile karısı konuşurken duyduk. Çiftçi bu yıl işlerin iyi gitmediğini söylüyordu. Zor bir kış geçireceğimizi anlatıyordu. Yiyeceklerin idareli kullanılmasını tembihliyordu."
Obur ile ben bu cümleleri duyunca çok korktuk. Size söylemeyi düşündük ama telaşlanmanızı da istemiyorduk. Sonunda bir çözüm ürettik. Ambarın arka tarafına bir çuval koyduk. Her gün payımıza düşen yiyeceklerin bir kısmını burada saklamaya başladık. Ara sıra da geceleri ortak yiyecek çuvalından oraya buğday aktardık. Böylece zor günlerde aç kalmayacaktık. Çilli horoz bunları duyunca utancından kıpkırmızı oldu. Bu küçük civcivler herkesi düşünüp çözüm üretmişlerdi. Oysa o anlamadan, dinlemeden hareket etmişti. Çok yanlış davranmıştı. Obur'a açıklama şansı vermediği için pişmandı. Kendini çok üzgün hissediyordu. Ama son pişmanlık fayda vermezdi. Bir şeyler yapması gerekiyordu. Hemen bir arama ekibi kurdu. Saatlerce Obur'u aradılar. Kocaman çiftliğin her yerine baktılar. Onu ördekleri seyrederken buldular. Obur'dan özür diledi. Evine dönebilirsin dedi. Obur gerçekten orta, ortaya çıktığı için çok mutluydu. Evine döndü. Evde olmak harika bir duyguydu. Çilli horoz bu olaydan büyük bir ders aldı. Bir daha pişman olacağı şeyler yapmadı. Evet, çok güzel bir hikaye bu. Buradaki testi de kendinize göre lütfen çözün. Çok basit. Başka ne varmış? Hemen burada da ekranı dondurup e, aradaki yedi farkı bulabilirsiniz. Maalesef ki boyama için aynı şey geçerli değil. Burada da e, horozları tanıyalım ve horozlar niçin sabah erken öterler diye küçük bir makale var. Bunu da size hemen okuyayım. Tavuğun erkeğine horoz denir. Her horoz kendi ırkından tavuklardan daha iri ve gösterişlidir. Başında testere gibi dişli kırmızı ibikleri vardır. Hmm, horozlar tavuklardan farklıymış. Horozlar niçin sabahları erken öterler? Sabah güneş doğarken ötmek yalnız horozlara özgü değildir. Kulağa en çok horozun sesinin gelmesi onun sesinin diğerlerinden daha güçlü olmasındandır. Kuşları büyük ço- kuşların büyük çoğunluğu da aynı saatlerde ağaçlarda koro halinde, pardon, koro halinde öterler. Horoz ve kuşların sabah gün doğarken ötmeleri biyolojik saatlerle ayarlanmıştır. Çok güzel. Evet çocuklar, bu hikayemiz de burada bitti. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.